Ha buraya alacağız abi, gel buradan, buradan gel gel.
Merhumun ruhu için, Allah rızası için Lillahi Teala'nın Fatiha. Kullu nefsin zâikatul mevt ve ileyna turcaun. Sadakallahu azim. Yüce Rabbimiz şu an musallada bulunan Celal kardeşimize rahmet eylesin. Allah-u Teala merhametiyle muamele eylesin. Çekmiş olduğu sıkıntılarını, hastalıklarını, günahlarına kefaret eylesin. Allah-u Teala hatalarını, kusurlarını affeylesin. Yapmış olduğu güzel amelleri dergah izzetine kabul eylesin. Şimdi kardeşlerim, kardeşimizin yaşı birçoğumuzdan belki küçüktür. Ama şimdi bize diyor ki dostlarım, akrabalarım, komşularım, bakınız illa da yaşlanıp öleceğiz diye bir şey yok. Allah Celle Celaluhu her birimize doğru imanla, beş vakit namazla, güzel ahlakımızla beraber gelmeyi nasip etsin. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, kâfe-i ehli iman ruhları için, dinimiz için, vatanımız için canlarını seve seve veren şehitlerimiz ruhları için, Gazze'de şehit olan kardeşlerimizin ruhları için Lillahi Teala'nın Fatiha.